Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 3. sınıf matematik kitabının 242, 244, 247 ve 250. sayfasındaki öğrendiklerimizi uygulayalımın cevaplarını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olabilirsiniz, videoları beğenebilirsiniz ve bu videoları WhatsApp'ta arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Aşağıda birbiri biriminden verilen uzunluklardan doğru olanların kutucuğuna D, yanlış olanların kutucuğuna Y yazınız. Şimdi bakalım 5 metre eşittir 500 santimetre demiş. Evet, 1 metre şöyle bir yazalım önce. 1 metre 100 santimetreye eşitse 5 metrede de 5 tane 100 vardır. Dolayısıyla bu doğrudur. 4 metre 400 santimetre demiş. Doğrudur. 9 metre 90 santimetre değil 900 santimetredir. Dolayısıyla bu yanlıştır. 2 metre 70 santimetre 270 santimetre demiş. Evet, 2 metre 200 santimetredir. 70 daha eklersek üzerine 270 yapar. Dolayısıyla buna doğru diyeceğiz. 4 metre 10 santimetre 410 santimetre. 4 metre 410 da buradan eklediğimizde 410 yapar. Bu da doğrudur. 1 metre 8 santimetre 180 santimetre demiş. 1 metre 100 santimetre artı 8 dediğimizde ne olur? 108 olur. 180 olmaz. Dolayısıyla bu yanlıştır. 700 santimetre, evet 2 sıfırı gider, 7 metreye eşittir. Doğrudur. Çünkü 100'e bölüyoruz. 125 santimetre 1 metre 25 santimetredir. Evet, bu 125'i 100 ve 25 olarak ayrı ayrı şu şekilde yazabilirsiniz. 100 1 metreye eşittir. 25 santimetrede olduğu gibi kalır. Bu da doğrudur. 300 santimetre 30 metredir demiş. Hayır, 300 santimetre 3 metredir. Bu yanlıştır. 800 santimetre 8 metredir. Evet, 800'ü 100'e böldüğümüzde 8 metreyi elde ederiz. Dolayısıyla buna doğru diyeceğiz. 800 santimetre 8 metredir. Evet, aynısı üsttekinin. Onun için buna ne diyeceğiz? Yine doğru diyeceğiz. 603 santimetre 6 metre 30 santimetredir demiş. 603'ü şöyle 600 artı 3 olarak yazarsak bu ne olur? 606 metreye eşittir. Ama geride 30 santimetre değil 3 santimetre kalır. Dolayısıyla bu nedir? Yanlış olur. Aşağıda belirtilen uzunluklarda doğru parçalarını cetvel kullanarak defterinize çiziniz. Evet, önce 3 santimetrelik bir doğru parçası çizelim. 3 santimetrelik doğru parçasını çizerken cetveli kullanırken daha doğrusu dikkat etmemiz gereken nokta 0 noktasına dikkat edeceğiz ve 0 noktasına bir nokta koyacağız. Başlangıç noktası. 3 santimetre dediği için daha sonra 3'ün olduğu yere bir nokta koyacağız ve 0 ile 3 arasını ne yapacağız? Birleştireceğiz. Birleştirdiğimizde 3 santimetrelik bir doğru çizmiş oluruz. Doğru parçası çizmiş oluruz. Daha sonra cetvelimizi alalım. 7 santimetrelik bir doğru parçası çizelim bu defa. 7 Santimetrelik doğru parçasını çizerken yine başlangıç noktasını 0 kabul ediyoruz. 7'yi buluyoruz. 7'nin olduğu yere bir nokta koyuyoruz. Ve 0 ile 7 arasına ne yapıyoruz? Bir çizgi çiziyoruz. Bu doğru parçamız oluyor. 0 ile 7 arasında doğru parçasını çizmiş olduk şimdi. Daha sonra 10 santimetrelik bir doğru parçası çizeceğiz. 10 sant yine başlangıç noktasının 0'a denk gelmesine dikkat etmemiz lazım. Sonra 10'u bulduk. 10 da burada. 0'dan başlayıp 10'a doğru gelebiliriz ve 10'a geldiğimizde bırakıyoruz. 10 santimetreyi elde etmiş olduk. Şimdi de 4 santimetreyi elde edelim. 4 yine başlangıç noktamız 0, 4'ü işaretliyoruz. 0 ile 4 arasında bir doğru parçası çiziyoruz. Daha sonra 12 santimetre. 12 santimetreyi yine ne yapacağız? 0'dan başlayacağız. 12'yi bulacağız. 0 ile 12 arasına bir doğru parçası çizeceğiz. Aşağıdaki ifadelerin karşısındaki uygun ölçme birimlerini işaretleyiniz. Sınıfımızın kantine olan uzaklığı. Sınıfın kantine olan uzaklığını aynı bina içerisinde olduğu için metre ile ölçebilirsiniz. Okul koridorunun uzunluğunu yine metre ile ölçebilirsiniz. Ankara-Edirne arası uzaklık. Şimdi Ankara ve Edirne iki ayrı şehirdir. Bu şehirler arasında otobüsle, trenle ya da uçakla yolculuk ederek ancak ulaşım sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla bunlar çok uzak olduğu için bunları kilometre ile ölçmemiz gerekir. Türkiye ile Azerbaycan sınır uzunluğu, yine sınır uzunlukları da devletler arasındaki sınır uzunlukları da kilometre ile ölçülür. Sıramızın uzunluğunu metre ile ölçebiliriz. Tuz Gölü'nün çevre uzunluğu, Tuz Gölü'nün çevresinin uzunluğunu yine büyük geniş bir alan olduğu için kilometre ile ölçmemiz gerekecek. İki ülke başkentler arasındaki mesafe yine diyelim ki Ankara Türkiye'nin başkenti, işte Yunanistan'ın başkenti Atina, komşu ülkemiz. İki başkent arasındaki mesafeyi biz ne ile ölçeriz? Kilometre ile ölçeriz. Ferhat'ın boyunun uzunluğu 120 santimetre. Fatma'nın boyunun uzunluğu 1 metre 43 santimetredir. Ferhat Fatma'dan kaç santimetre kısadır? Şimdi santimetre olarak istediğine göre cevabı, şimdi burası santimetre, buna dokunmayacağız. 120 santimetre. 1 metre 43 santimetreyi biz neye çevireceğiz? Santimetreye. 1 metre 100 santimetre yapar. 100 artı 43 dediğimizde Fatma'nın boyunun uzunluğunu 143 santimetre olarak buluruz. Ferhat'ın boyunun uzunluğu ne kadardı? 120 santimetreydi. 120 santimetreyi de altına yazalım ve çıkarma işlemini gerçekleştirelim. Çünkü kaç santimetre kısadır diyor. Aradaki farkı soruyor. 3'ten 0 çıktı, 3 kalır. 4'ten 2 çıktı, 2. 1'den 1 çıktı, 0. 23 santimetre nedir? Daha kısadır boyu. Bir top kumaşın uzunluğu 2 metre 50 santimetredir. 3 top kumaşın uzunluğu 8 metre kumaştan kaç santimetre kısadır?
Kaç santimetre kısadır diye istemiş bizim cevabımızı. O zaman ne yapacağız önce? Metre ve santimetre olarak verilenleri santimetreye çevireceğiz. 2 metre 50 santimetre. 2 metre 200 yapar. 50 de burada var. 250 santimetre yapar. Şimdi bu 250 santimetrenin 3 top olarak düşüneceğiz. Bu bir topun uzunluğu. 3 topunu bulmak için ne yapacağız? 3 ile çarpacağız. 3 kere 0, 0, 3 kere 5, 15, 15'in 5'i elde var 1, 3 kere 2, 6, 1 de elde vardı 7. Ne oldu? 750 santimetre. 8 metre kumaştan kaç santimetre kısadır diyor. Şimdi 8 metre kumaşın kaç santimetre olduğunu bulmak için biz 8 metreyi santimetreye çevireceğiz. 8 metreyi 100 ile çarptığımızda 8'i 800 yapar. 800 santimetre. 750'yi altına yazalım ve çıkarma işlemimizi gerçekleştirelim ne kadar kısa olduğunu bulmak için. 0'dan 0 çıktı 0, 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittik. Burası 7 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı 5 kalır. 7'den 7 çıktı 0. Yani ne kadar kısaymış? 50 santimetre daha kısaymış. Marangoz yaptığı bir çerçeve için 1 metre 15 santimetre uzunluğunda çıta kullandı. Marangoz 4 tane çerçeve yaptığında kaç santimetre çıta kullanır? Bir çıta için ne kadar kullanmış? 1 metre 15 santimetre. Yani 1 metre 100 santimetre olduğuna göre 15 de burada var. 115 santimetre kullanmış. 4 çıta için ne kadar kullanacağını nasıl buluruz? 115 ile 4'ü çarparak bunu bulabiliriz. 4 kere 5 20. 20'nin sıfırı elde var 2. 4 kere 1 4. 2 de elde vardı 6. 4 kere 1 4 yazarız. 460 santimetre çıta kullanmıştır bu marangoz. 750 santimetrelik rafyanın 223 santimetresini Özge, 214 santimetresini Arda kullandı. Kullanılmayan kaç santimetre rafya kalmıştır? Önce kullanılanları bir hesaplayalım, toplayalım. Ne kadar kullanılmış? 223 ve 214. Onları toplayalım alt alta yazarak. 223 ve 214 yazalım. Toplarsak 3, 4 daha 7, 2, 1 daha 3, 2, 2 daha 4. Nedir bu? 437 santimetre kullanılmış. Ne kadarmış rafyanın normalde uzunluğu? 750 santimetreymiş. 437'si kullanıldıysa o zaman 750'den 437'yi çıkaracağız. 750 yazalım. Altına da 437 yazalım ve çıkarma işlemimizi gerçekleştirelim. 0'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burada 4 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 7 çıktı. 3 kalır. 4'ten 3 çıktı. 1 kalır. 7'den 4 çıktı. 3 kalır. Ne oldu? 313 santimetre kalmıştır geriye. 6 metre uzunluğundaki bir telin 2 metre 40 santimetresi kesilip kalan kısım 6 eşit parçaya bölünmüştür. Eşit parçaların uzunlukları kaç santimetredir? Evet, biraz dikkatli olmamız gereken bir problem. Adım adım yapalım.
6 metre uzunluğundaki telin 2 metre 40 santimetresi kesilip kalan kısım 6 eşit parçaya bölündüğüne göre önce 6 metreyi ne yapalım? Santimetreye çevirelim. 6 metre eşittir 600 santimetre yapar. 2 metre 40 santimetresi kesildiğine göre 2 metre 40 santimetre ne yapar? 240. 2 metre çünkü 200 santimetre yapar. 240 santimetre yapar. 600'den 240'ı çıkaralım. Kullanılan kısmını bulmak için 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 4 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 5, burası 10. 10'dan 4 çıktı 6. 5'ten 2 çıktı 3. Ne kalmış geriye? 360 santimetre kalmış. Şimdi bu 6 eşit parçaya bölündüğüne göre bunu ne yapmamız gerekecek? Eşit parçaya bölmek demek ne demektir? Bölme işlemi yapmak demektir. Adı üzerinde söylüyoruz zaten. 360 bölü 6. 3'te 6 yok. 36'da 6. 6 keredir. 6 kere 6 36 yapar. 6'dan 6 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. Daha sonra 0'ı aşağı indik. 0'da 6 olmadığı için buraya bir 0 ekledik. Ne oldu? 60 santimetre oldu. Eşit parçalardan her biri.